Başbakan Süleyman Demirel, mutat basın toplantılarından on beşincisini Ankara'da yaptı. Kalabalık sayıda yerli ve yabancı basın mensubunun katıldığı toplantıyı, bugün burada on beşinci basın toplantımızı yapmak üzere sizlerle yeniden buluşmuş olmaktan memnuniyet duyduğumu belirterek, hepinizi en iyi duygularla selamlıyorum diyerek açan Başbakan, son günlerin çeşitli politik ve iktisadi sorunları üzerinde durarak açıklamalarda bulundu. Türkiye, sosyoekonomik kalkınmasının nazik bir devrini yaşamaktadır. Nüfusu hızla artan, ihtiyaçları gittikçe daha çeşitli ve geniş hale gelen Türkiye'nin pek çok problemleri vardır. Bu meselelerin tamamının birden çözümlenmesi düşünülemez ve bu neticenin dört yıllık bir iktidar devresi içinde elde edilmesi beklenemez. Başbakan sözlerine devamla çeşitli sektörlerdeki üretim artışlarına değinmiş, bunlarla ilgili rakamlar vererek açıklamalarda bulunmuştur. Dış ekonomik ilişkilerimiz konusunda da bin dokuz yüz altmış dokuz yılının ilk beş aylık döneminde dış ekonomik ilişkilerimiz program hedeflerine ulaşabileceği ümidini veren bir gelişme seyri göstermiştir, demiştir. Yakın bir gelecekte temeli atılacak olan Boğaz Köprüsü ve İstanbul Çevre Yolu ile ilgili açıklamalarda bulunan Başbakan, bugüne kadar bu konuda yapılan tartışmaların yakından izlediğini, yapılan tenkitlerin çoğunun araştırmasız, incelemesiz söylenmiş sözler olduğunu, halbuki ilgili dairelerin bu konu üzerinde çok uzun zamandan beri çalışmalar yaptıklarını, ancak bunların sonunda belli kararlara varıldığını belirtmiştir. Daha sonra Başbakan, toplantıya katılan basın mensuplarının çeşitli konulardaki sorularını cevaplandırarak sözlerini bitirmiştir. Zaman, insanoğlunun önüne geçemediği, akışını durduramadığı bir şey. Onun unutturmadığı, yıpratmadığı, eskitmediği hiçbir şey düşünülmez. Dünya tarihini asırlarla örten yığıntıların gerisinde ne olaylar vardır. Zaman, maddi hayata da tesir eden, onu da yıpratan, eskiten bir ölçü. Yüzyılların dinmeyen yağmurları, rüzgarları, fırtınaları, koskoca kütleleri bile yerinden oynatmış, delmiş, aşındırmış. Bir de bunlara insanoğlunun iş gücü katılınca, işte masallar diyarı gibi bir belde çıkıyor ortaya. Nevşehir'den on beş kilometre dışarıda Göreme.
Bir diğer adıyla Kapadokya. İnsanoğlunu hayretler içinde bırakan bir manzara. Birer karınca yuvası gibi oyulmuş kayalar içine Hristiyanlığın ilk doğduğu yıllarda bu dini kabul edenlerin ibadetlerini yaptıkları, hatta diğer insanların zulümlerinden saklandıkları kiliseler. Sayıları oldukça kabarık olan bu kaya kiliselerinin bugüne değin çoğunluğu korunabilmiş. Zaman geçtikçe insanoğlunun düşünüşü, çalışışı ve hatta hayalleri bile değişiyor. Hemen her devir kendisiyle beraber bir yeni felsefe, bir yeni çalışma düzeni getiriyor. Her geçen gün bambaşka alanlarda yeni yeni adımlar atılıyor, yeni yeni yatırımlar yapılıyor. Ülkemiz birçok sahada yaptığı yatırımların yanında her gün yenilerini katarken yepyeni bir sahada, turizm sahasında da gelişmeler kaydediyor. Ülkemizin birçok yeri turizm yatırımları yönünden bulunmaz değerlere sahip. İşte bütün bunları göz önünde tutan Turizm ve Tanıtma Bakanlığı, sağladığı imkanlarla bu alanda yatırım yapanları desteklemekte. Geçtiğimiz günlerde Gülşehir'e gelen Turizm ve Tanıtma Bakanı Nihad Kürşad, burada yeni yapılmış olan bir moteli hizmete açtı. Nevşehir'in yirmi kilometre kuzeyinde yer alan Gülşehir, turistlerin çok rağbet ettikleri yerlerden biri. Bölgede yapılan kazılarda Roma ve Bizans devirlerine ait eserler bulunmuş. Gülşehir'e dört kilometre mesafede Açık Saray harabeleri yer almakta. Bunlar kayalar içine oyulmuş bir yeraltı şehrinin harabeleridir. Asırlar önce burada su yolları, kanalizasyon tertibatı, evleri, pazar ve çarşıları ile koskoca bir şehir varmış. Turizm ve Tanıtma Bakanı Nihad Kürşad, Nevşehir'de kaldığı süre içinde yeni yapılmış olan bir dinlenme kampını da hizmete açtı. Açılış sırasında bir konuşma yapan Kürşad, bu tesislerin sayıları arttıkça turizm davamızda birçok problemler halledilmiş olacaktır. Bizi çok sevindiren bir husus, müteşebbis vatandaşlarımızın turizm alanında birçok yatırımlar yapmakta oluşudur, dedi.
Yapılan turistik yatırımların yanı sıra, bölgede küçük el sanatlarının gelişmesi için çalışmalar yapılıyor. Gelen turistlere satılmak üzere hatıra eşyaları yapımına hız verilmiş. Her türlü modern imkana kavuşturulan bölge, ülkemiz için turizm yönünden önemli bir gelir kaynağı haline gelmekte. bin dokuz yüz altmış dokuz Samsun Karadeniz Fuarı açıldı. Kuruluşundan bu yana bölgenin çeşitli mallarının sergilenmesinde önemli bir boşluğu dolduran fuar, bu yıl her yılkinden fazla ilgi görmekte. Kalkınan Türkiye'nin, kalkınan endüstrisinin hemen her dalda yaptığı üretimlerin pazarlandığı fuar, Ticaret Bakanı Ahmet Türkel'in bir konuşmasıyla açıldı. Türkel konuşmasında, gelecekte daha mesut ve müreffeh bir Türkiye görmek isteyenler, bu gibi çalışmaların yanında olmalıdırlar dedi. Bugün hemen bütün dünyada malın üretimi kadar pazarlanması ve tanıtılması da önemli bir yer tutmakta. Bu konuda üniversitelerde kürsüler kurulmakta, ilmi metotlarla çalışmalar yapılarak yeni yeni sistemler, yeni yeni buluşlar ortaya konulmakta. Üretilen malın alıcının önüne gelmesi, ona çeşitli yollarla tanıtılması konusunda büyük yatırımlar yapılmakta. İşte on dokuz Mayıs Karadeniz Fuarı, kurulduğundan bu yana bölgedeki çeşitli endüstri kurumlarına bu pazarlama ve tanıtma imkanını vermiş.
Açılıştan sonra Ticaret Bakanı ve beraberindekiler, fuarı gezerek pavyonlar hakkında bilgi alıyorlar. Fuarın çeşitli pavyonların dışında, eğlence yeri olarak da halkın dinlenebileceği, eğlenebileceği bir yer oluşu dikkatten kaçmıyor. Bir ay süreyle açık kalacak yedinci Samsun Fuarı, Türk ekonomisine büyük ölçüde katkıda bulunacak.